Ortaya çıktı. Beni durdurmaya çalışacağını düşündüm ve ilk ben ateş ettim. Yüzüğü motorumu parçaladı. Heh. Ama benimle işi bitmemişti. Biriyle çalışıp çalışmadığımı bilmek istedi. Ona arkasını dönüp kendinin görmesini söyledim. Arkadaşlarımı vurmaya çalıştı. Ancak ışını yansıtıcı kalkanlardan sekerek Ajurus dörde doğru fırladı. Orada volkanik bir fay hattına çarptı ve yıkıcı bir zincirleme reaksiyon başlattı. üç milyar! O gezegende bu kadar kişi vardı.